Ne oldu ki? Niye gülüyorsun öyle? Komik bir şey mi var? He? Şuna bak. Güleç. Anca gülüyor.
İsmail.
Hop!
İsmail. Biz filmden vazgeçtik. Dizi çekimine başlıyoruz.
He.
Bizimle çalışmak ister misin?
Vallahi mı? Çalışırım tabacım. Niye çalışmıyorum ki? Hem de ne anasının gözü çalışırım biliyor musun ben? O kadar iyi bir çalışırım ki ne yapacağım? Çay mı dağıtacağım?
Ne çay dağıtması be İsmail? Sen dizinin yönetmeni olacaksın.
Vallahi mı? Yönetmen koltuğumda olacak mı hacı?
Tabii olacak. Hem de koltuğun en kralı.
Sandalyem. Vallahi mı diyorsun?
Tabii.
Ya o kadar şanslı bir insansın ki yemin ediyorum o kadar şanslı bir insansın ki yine buldun yönetmenin anasının gözünü. Onu biliyor musun sen? Şşş, Güleç!
E, hadi İsmail bir an evvel gidelim. Seti bekletmeyelim. Hadi İsmail set bekliyor.
Ya ne kadar güzel işim var yemin ediyorum o kadar güzel işim var ki o kadar güzel çalışıyorum ki.
Hadi beyler, gün gidiyor, biraz hızlı.
Şşş, bom, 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 bom! Bir tık bas kafayı. Sağ pan biraz ha?
Merhabalar hocam. Bu sahne için benden özel olarak istediğiniz bir şey var mı?
Hacım eğer çok özel olmayacaksa bir çayını içerim şahsen.
Hemen hocam. Arkadaşlar hocaya bir çay getirin. Benden istediğiniz bir şey var mı hocam?
Senden daha ne isteyeyim oğlum işte. Canının sağlığı. Tutturdum bir şey istiyor mu, bir şey istiyor mu diye. Bak o kadar benim ilk gün üzerime gelmeyin, sıkmayın beni. Bir kere bana hocam hocam deyip durma bana, İsmail'le bana. Hocam, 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 hocam.
Onun dışında...
Gelmeyin beni bu kadar, tamam.
Hayır hocam siz beni yanlış anladınız. Oyuncuyum da ben.
He.
Bu sahne için diyorum benden istediğiniz bir şey var mı? Hani şöyle oyna dersiniz, böyle oyna dersiniz falan gibisinden.
Bu saatten sonra sana oyunculuğu ben öğretecek değilim herhalde bay oyuncu bey. Nasıl biliyorsan git öyle yap. Her şeyi de bana sormayın, bu kadar bunaltmayın beni ya. Git ne biliyorsa onu yap işte. Artist be, artist. Bunlar hepsi artist yemin ediyorum. Artistler be. Hadi gün gidiyor. Hadi gün gidiyor zaten. Say! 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 Say!
Hocam. Hocam. Ee, sahne hazır hocam.
Kim?
Herkes hazır kayda girmek için.
Arkadaş ne kayıtmış ya. Sabahtan beri çekiyoruz çekiyoruz. yetmiş bin tane sahne. Yetmiyor mu yani? Olmuyor mu? Çektik işte, yetmiyor mu?
Daha on sayfalık işimiz var hocam.
Yuh ama artık. Daha on sayfa sabah beri buradaki bütün insanlar sette. Yazık günah bu insanlara. E tamam çekmeyelim bugün ya. Kalanı da yarın çekeriz. Zaten gün de gitti.
Ama bölüm yetişmez hocam.
E tamam o zaman bir bölümde bu hafta yetişmesin. Ne oluyor yani? Yetişmese ne oldu yani? Ölür müyüz yani? Dizi bu hafta yetişmese. Ölür müyüz? Aman içine bassın ya. Dizisi de içine bassın. Yerin dibine bassın. Yönetmenliği de yerin dibi. Ben gidiyorum hacı vallahi ben. Bak bu siz de uyanın bir dinleyin bakayım. Bu kadar da ezdirmeyin kendinizi. Biraz sesinizi çıkarın. Hadi bakayım. Say! Say!
Arkadaşlar galoş ki.
Hala galoş diyor ağzına bir tane vuracağım şimdi ha.